Şimdi kolestrol ilacı kullanan çok sayıda hasta var ama kolestrol ilacı kullananlarda yorgunluk, kaslarda zayıflama gibi belirtiler olduğu görülüyor. Bunun nedeni nedir? Ne önerirsiniz?
Teşekkür ediyorum öncelikle bu soru için. Çünkü kolesterol ilaçlarının bu etkilerinden dolayı insanlar kullanmak istemiyorlar. Kolesterol ilaçlarının içeriğindeki statin dediğimiz ana madde ilk bu ilaçlar çıkarıldığı zaman yanında koenzim Q10 ile birlikte çıkarılmış. Bu koenzim Q10'un yanına eklenme nedeni statinler vücutta önemli bir etkiye sahip antioksidan olarak da artı ATP adını verdiğimiz enerji oluşumunda bu elektronların transferini sağlayan önemli bir yapı taşı ve bunlar onun azalmasına yol açıyor. Yani statinler koenzim Q10 dediğimiz antioksidanların azalmasına yol açıyor. Bu nedenle de yürümelerde, hareketlerde bir halsizlik, bir uyuşukluk, hareket kabiliyeti azaldığı için de bunlarda kaslarda zayıflama oluyor.
Peki koenzim Q10'un faydaları nedir tam olarak?
Koenzim Q10'un faydaları vücudun enerjisini teminde en temel rol koenzim Q10'da. Ubiquinon, ubiquinol olarak da adlandırılır. Bunun kendisi hücre içerisinde yer alan mitokondrilerde bulunmakta ve bu mesela yediğiniz, içtiğiniz ne varsa onları aldığınızda nefes alıyoruz solunum yoluyla. Bu nefesi aldıktan sonra bunların o etkileşmesinde hücre içerisindeki mitokondriye elektron transferini sağlayan koenzim Q10. Koenzim Q10'un eksikliğinde bir, az önce bahsettiğimiz gibi enerji yeteri kadar olmadığı için sporcular veya normal günlük aktiviteyi yapan insanlar halsizlik hissediyorlar, yorgunluk hissediyorlar. Böyle bir hareket kabiliyetlerinde azalma hissediyorlar. Tükenmişlik adını verdiğimiz tablonun kas yorgunluğu şeklinde kendini gösteren tablosu. Bununla birlikte iyi bir antioksidan ve hücrelerin yenilenmesinde katkı sağlıyor. Bunların ikisini bir arada tuttuğumuz zaman koenzim Q10 yaşlanmayla ilgili süreç içerisinde de vücudun olmazsa olmazlarından, günümüzde artık uzun ömür, kaliteli ömür şeklinde söylemler dorukta, bunların olmazsa olmazlarından birisi koenzim Q10. Özellikle sporcuların enerji ihtiyaçlarında koenzim Q10 rahatlıkla kullanılabiliyor.
Peki hocam, son zamanlarda glutatyon tedavisini çok sık görmeye başladık. Vücudumuza yararı nedir? Tedavi yöntemi de tam olarak nasıl oluyor?
Glutatyon bir tripeptit. İçerisinde L-sistein, glisin ve glutamatın kendisi var. Bu da yine iyi bir antioksidan ve antioksidan özelliğinden dolayı hücrenin yenilenmesinde oldukça etkin. Ama glutatyonun belli bir seviyeye varması için de selenyuma, kükürte ihtiyaç var. Dolayısıyla glutatyonla beraber bir konu anlatıldığında selenyumun, kükürtün de önemini anlatmak gerekiyor. Kükürt içeren yiyecekler neler? Kokusu evet bizim onu yememizi engelleyebiliyor bazen. Sarımsak, soğan, kükürtten yana zengin. Bunları aldığın zaman glutatyon yapımını arttırmış oluyorsunuz. Selenyumun kendisini yine aldığınız zaman arttırmış oluyorsunuz. Ve antioksidan etkisiyle glutatyon vücudun yenilenmesinde büyük bir katkı sağlıyor. Aynı zamanda özellikle periferik arter hastalıklarında, periferik arter hastalıklarının kendisinde o bölgedeki plakların oluşumunu azaltarak, kan akımını arttırarak bu bölgenin kanlanmasını destekliyor. Kanlanmada yardımcı oluyor. Ve glutatyonun kendisi az önce bahsettik, L-sistein dedik. Sisteinin kendisine böyle bazı meraklı tipler var. Alırlar prospektüsleri okurlar ya da Google'dan girer karıştırırlar. İşte öksürüğüm vardı, bana balgam söktürücü olarak ilaç verildi. Onun içerisinde sistein var der. Doğru. İçerisinde sistein var. İşte bu aynı zamanda glutatyonun tripeptit demiştik bir ayağı. Burada akciğerlerle ilgili sigara, tütün benzeri şeyleri kullananlarda, akciğerle ilgili dışarıdan kimyasallara maruz kalanlarda glutatyon miktarı azalıyor. Glutatyon miktarı azaldığı zaman da bu bahsettiğimiz antioksidan etki bozuluyor. Antioksidan etkinin özelliği hücre ölümüne yol açan serbest radikaller. Bu serbest radikallerle mücadelede de yine glutatyona ihtiyaç duyulmakta.
Hı hı. Şimdi hocam bir de Gingobiloba diye bir bitki var. Bunun özelliği nedir? Vücudumuza ne gibi katkıları var?
Mabet ağacı.
Evet.
Neden mabet ağacı? Çünkü yüzyıllardır var ve mabetlerin etrafında dikildiği için adına mabet ağacı derler. Ginkgo biloba'nın bir özelliği de Japonya. Atom bombası atıldığı zaman Hiroşima'ya o bölgede tekrar yeniden filizlenen, tekrar yeniden canlanan bir ağaç.
Evet.
Dolayısıyla bunun bu özelliklerinden yola çıkarak incelenmiş ve Ginkgo biloba'nın da kendisinin özellik olarak özellikle hipertansiyona bağlı vasküler demansı olanlarda o bölgenin kanlanmasını arttırarak, o bölgenin kanlanmasını arttırdığı zaman beynin kendi fonksiyonel özelliklerinde katkı sağlıyor. Ginkgo biloba'nın kendisi bir özellik olarak da kadınlarda östrojen, erkeklerde testosteron hormonunu arttırdığı için cinsel aktivitede, cinsel performansında büyük bir etki sağlıyor. Dolayısıyla burada Ginkgo biloba'nın kendisi hem beyinsel fonksiyonlarda hem de Östrojen ve testosteron hormon etkisini gösterirken aynı zamanda burada nitrik oksit düzeyini arttırıyor. Nitrik oksit bizim beyin cerrahisi alanında beyindeki kanlanma ilgili çalışmalarda kullandığımız bir şeydi. Bu kanlanmayı arttırırken nitrik oksit düzeyi üzerinden arttırıyor. Bu nedenle ginkgo biloba'nın kendisi vücutta özellikle beyin fonksiyonları açısından olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Ve ardıç yağını da sormak istiyorum hocam. Özellikleri nelerdir? Hangi hastalıkların tedavisinde kullanılmasını öneriyorsunuz?
Ardıç yağının içeriğindeki terpen antiinflamatuar etkiye sahip. Özellikle bel ağrısının sebebi eğer fıtık değilse ya da omurgada bir kırık değilse ya da bir tümör değilse, oradaki ödeme bağlı, inflamasyona bağlı bir ağrıysa ardıç yağının içerisindeki terpen o bölgedeki antiinflamatuar etkiyle o bölgedeki ödemi çözüyor. Ve beraberinde o bölgede kanlanmayı arttırarak beslenmesini sağlıyor. Bu iki etkiyle ağrı giderici özelliği var. Sadece belde mi? Hayır. Eğer herhangi bir omuz çıkığı veya kemik kırığınız yoksa, o bölgenin de kaslarında ödem mevcutsa vücudunuzun her yerinde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yazılanlar bunun çok iyi bir antifungal, antibakteriyel özelliğinin olduğunu da gösterir. Hatta bir hastamızın kendisi kendi beyanı var. Sosyal medya hesabımızda paylaştık imzasını alarak. Normalde ardıç yağlı kremi eşinin dizine, beline sürüyor ama elini yıkamayı bir 15-20 dakika, yarım saat geciktiriyor. Ellerinde olan egzama benzeri lezyonların hepsi geçti dedi. Bunu da büyük bir keyifle bu ekranlardan paylaşıyorum. Ben fayda gördüm, ben kıymetini anladım, başkaları da görsün, kıymetini anlasın dedi.
Ne güzel hocam. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Omega 3'ün faydaları nelerdir?
Şimdi omega 3'ün faydaları içerisindeki DEH ve EPA. Bunların ikisinin ayrı görevi var. DEH özellikle artık sadece erişkinlerde değil, çocuklarda, bebeklerde de omega 3'ün verilmesi gerektiği son yıllarda oldukça dillendirilmekte. Neden? DEH'nın özelliği beyin fonksiyonları açısından, beyin gelişimi açısından olmazsa olmaz. Peki omega 3'ün temel özelliğini vücutta yapılmıyor. Dışarıdan alınması gerekiyor. Dışarıdan alınması eskiden olduğu gibi böyle doğal yollardan yapılmış gıdalar olmuş olsa, onları almış olsak bir şekilde omega 3 alıyorduk. Ama işlenmiş gıdalar fazla olduğu için, kimyasallara fazla maruz kalındığı için artık bunları doğal yoldan bulmak zorlaşıyor. Doğal yoldan bulmak zorlaştığı için de çocuklarda, bebeklerde dahi başlayan omega 3 kullanımı var. Ama bunu DEH özelliğinden dolayı. EPA özelliği ne işe yarar? O da kardiyovasküler sistem adını verdiğimiz kalp damar hastalıklarında faydalı. Aynı zamanda omega 3'ün kendisi cildinizi daha parlak, daha güçlü gösterir, kendinizi daha zinde hissetmenizi sağlar.
Genelde sorulan sorulardan bir tanesi ne? İşte omega 3 aldığım zaman acaba kilo alır mıyım?
Evet.
Tam tersine kilo vermeye yarıyor. Çünkü metabolizmayı hızlandırıyor. Yani bu özelliklerin yanında metabolizmayı hızlandırıcı özellikleri de var. Bu özelliklerin hepsinden dolayı omega 3 kullanımı son yıllarda arttı. Bir de şunu söyleyebilirim. Alfa lipoik asit var. Tioktik asit hem suda hem de yağda eriyen tek antioksidan. Bu aynı zamanda antioksidanların kralı. Niye antioksidanın kralı diyorlar? Az önce biz ne dedik? Koenzim Q10, ubiquinon, ubiquinol içermekte. Vitamin C, vitamin E. Bunlar da bir antioksidan. Bunlar kullanıldığı zaman, oksitlendiği zaman tekrar yeniden görev görmeleri adına, tekrar yeniden aktifleşmeleri adına alfa lipoik asit destek oluyor. Alfa lipoik asiti aldığınız zaman bunların o antioksidan özelliklerini kat be kat arttırmış oluyorsunuz. Beraberinde özellikle diyabetik nöropatisi olanlarda, ayaklarında yanma tarzı ağrı olanlarda, hafıza problemi olanlarda da biz alfa lipoik asit adını verdiğimiz antioksidanı öneriyoruz. Bu da gerçekten çok güçlü etkiye sahip.
Peki hocam, tekrar teşekkür ediyorum.